Biraz futbol, biraz şampiyon. Gündemimizde Galatasaray var. Son şampiyonun detayları var. Son şampiyonla ilgili gelişmeler var. Galatasaray konuşmasak olmaz. O zaman Galatasaray şampiyonu konuşmayacaksanız futbol konuşmasak yeridir arkadaşlar. Haliyle Galatasaray olmazsa olmazımız. Ancak şunu belirteyim ki çok büyük rotasyona uğrayacak olan bir takım olabilir mi? Evet olabilir ama olmamalı, olmaması da gerekiyor. Ayrılıklar var, transferler var. Artık bu saatten sonra gündemi değerlendireceğiz. Transferleri konuşacağız. Sarı Kırmızı ekip rotasyonda değerlendirebilecek olduğu oyuncular üzerinde de duruyor. Önemli detaylar var. Bu detayları sizlere aktaracağım ama düşünce bazında fikirlerimi de ilave edeceğim. Öncelikle Galatasaray yerli transferleriyle start verecek. Yani yerli transferlerini yaptıktan sonra yabancı transferlerini eğilecek. Çünkü önünde bir Euro 2024 var. Artı karavana yapmış olduğu transferlerden de kurtulmak var. Gerçi birçoğu kiralıktı gitti ama bazıları da var. Belki bu isimler arasına hiç ummadığınız isimler de girebilir. Şimdi para tatlıdır. Paranın geldiği yerde transferler gerçekleşir. Sizlerden gelen çok sayıda soru oldu arkadaşlar. Teker teker cevap vermeye çalışacağım. Ancak en başta kurmuş olduğum cümle, sarı kırmızılı ekip yurt dışında bazı temasları var. Bakın Okan Hoca'nın ajandasından başta yer alan bazı isimler var. Bunlar için bekleme kararı aldı ve B ajandası, C ajandası, yani yaprakların arkasını açtıkça farklı isimler de gelecek. Zaten transfer havuzunda 300'ün üzerinde futbolcu var. Bir de Erden Timur'un olayının netleşmesi lazım. Galatasaray taraftarlarının en çok istediği transfer Erden Timur'un gitmemesi. Bunu gayet iyi biliyoruz. Yazıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bizler de sizin sesiniz olmaya çalışıyoruz. Ne kadar dinlerler bilemiyorum. Soru geldi. Hemen cevaplayayım. Birçok soru geldi. Videom biraz uzayabilir. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Ama dediğim gibi manşette gördüğünüz üzere biri gidiyor, biri geliyor. Bu transfer netleşti. Detayları da aktaracağım. Forvet konusunda Rey Manaj'ı sordunuz. Rey Manaj ile ilgili Sivasspor'un istediği rakam çılgın bir rakam. 6 aylık gösterdiği performanstan ötürü sarı kırmızıların bir girişimi yok. Ama bir yoklama çektiler. 15 milyon avro net ifade. Tabii ki pazarlık payı açık. Böyle bir teklif gelmediği takdirde ve oyuncu da diretirse ki diretmeyeceğini açıkladı. Kendi ülke basını yapmış olduğu açıklamada 6 aylık bir geçmişim var. Gidip de yönetime beni mutlaka satın diyemem dedi. Sarı Kırmızıların en çıkabilecek olduğu maksimum rakam 5 milyon avro. Ben 7 diye biliyordum ama 5 milyon avro. Buna da evet diyeceklerini düşünmediğim için son gün neler getirir bilinmez ama şimdi Icardi'nin yedeği olacak olan bir futbolcuya kalkıp da 15 milyon avro vermezler. Kaldı ki Jardel'e 20 milyon avro vermişlerdi. Icardi'ye 10 milyon avro. Şu an bu transfer Galatasaray'ın gündeminde yok ama olmayacak anlamına da gelmiyor.
Berat Özdemir'i sordunuz. Berat Özdemir'le ilgili Cimbom'un planı var. Evet var. Dediğim gibi biraz da Erden Timur'un durumuna bağlı. Erden Timur'un bu futbolcuyu istediğini çok iyi biliyorum. Ama rakam konusunda oynamış olduğu kulüp ki Trabzonspor'da oynamıyor. Trabzonspor'da kiralıktı. Kaldı ki Trabzonspor'da almayacak. Şu an için böyle bir planlaması yok. Onun yerine futbolcu bakıyorlar. Hani Berat top ayağındayken kötü, değilken iyi olan bir futbolcu. Benim düşüncem. Galatasaray'ın Berat için biçmiş olduğu rakam 3 milyon avro. 3 milyon avroya verirler mi zannetmiyorum. Fakat kiralama konusuna sıcak bakıyorlar. Eğer ki Berat'ı da elden çıkarmak istiyorlar. Bir kulüp bulamadıkları takdirde Galatasaray kiralamak istedikten sonra oyuncuyu kiralayabilir. Ama ilk etapta satmak istiyorlar. Bunun için de 5 milyon avro istiyorlar. 3 veren 5 verir mi? Değil. Ortada bir yerde buluşurlar diye düşünüyorum. Ama transfer sağlam bir transfer mi olur? Zannetmiyorum arkadaşlar. Yani beğenmediğim bir futbolcu. Sizler neler düşünüyorsunuz bilemiyorum. Şimdi videonun sonunda daha farklı cümleler kullanacağım, yorumlar yapacağım. Galatasaray'ın 10 numara adayı kim? Şimdi İlkay Gündoğan'ı çok istiyorlar. Dediğim gibi yine Erden Timur faktörü var. Erden Timur'un vaktiyle kendisiyle kontak kurduğundan bahsetmiştik ve hala sıcak diyalogları var. Kalması halinde bu transfer 2024'ten sonra gerçekleşecek. Euro 2024 <laughs> kastediyorum. Ondan sonraki karşılıklı istek var. Ancak bonservisinden çıkamayan İlkay var. Çıkabildiği takdirde ki çıkamayacak. Bunu belirteyim. 33 yaşında. Bazı önyargılar var. Hani bu yaştan sonra olur mu olmaz mı diye. Bana kalsa 37'ye kadar gideri var. Abartılı söylüyorum. 36 diyelim. Biraz daha düşelim. Ama İlkay koyu bir Galatasaraylı. Fakat Galatasaraylı olması pek bir şey değiştirmez. Oynamak istiyor. Şampiyonluk şarkısını dahi seçmiş. Yani transferi gerçekleşmesi halinde o şarkıyla beraber İstanbul'a gelmeyi planlıyor. Yani gelmeyi planlıyor. Galatasaray'ın hamlesi önemli. Şimdi teknik direktörü Xabi'nin ayrılığına sıcak bakmadığı bir futbolcuydu ama Xabi ile Barcelona yollarını ayırınca yeni gelen teknik direktöre bağlı gelişmeler olabilir. Hani umutlu muyuz? Evet, umutluyuz. Bu şekilde söyleyelim. Ve Yusuf Yazıcı hamlesi. Yusuf Yazıcı hamlesi Galatasaray'da İlkay endeksli olarak gelişecek olan bir şey. O da acele etmiyor. O da Euro 2024'e gidecek futbolculardan biri. Oradaki performansı belirleyici olacak. Bu sezon iyi bir sezon geçirdi. Ancak önceliği İlkay olduğu için Yusuf Yazıcı şu an bekletiliyor. Bir de şu bilgiyi vereyim. Yusuf Yazıcı'nın eşi koyu Galatasaraylı bir oyuncu. Melisa Pamuk Türkiye'de bir dizide rol almaya başladı ve Türkiye'ye gelecek. Yani Yusuf Yazıcı Türkiye'ye gelecek ama Galatasaray'ın önceliği İlkay, aynı bölgede oynadıkları için Yusuf Yazıcı sonraki bir futbolcu durumunda ama Galatasaray'a kalır mı, bu kadar bekler mi? Bunu da zaman gösterecek. Gökdeniz Bayraktar, Barış Alper'in alternatif olarak düşünülen Bodrumspor'un kanat oyuncusu. Kendisini daha önce Antalyaspor'dan hatırlıyoruz. Pek beğenilen bir futbolcu değildi ama Bodrumspor'da bir yükselişe geçti. Hani bazı futbolcu da sonradan çıkışa geçer ya, işte birazdan bahsedecek olduğum bir isim var. O da bu isimlerden bir tanesi. Evet, Gökdeniz Bayraktar Galatasaray'a doğru geliyor. İşin doğrusu kolay da bir transfer olacak ama Barış Alper'in yerini doldurur mu zannetmiyorum. Yunus Akgün'ü sordunuz. Yunus Akgün benim beğendiğim bir futbolcu. Her ne kadar sezonu kötü geçirmiş olsa da hani çok değişen futbolcuları etkiliyor, olumsuz etkiliyor. Bir örnek vereyim. Mesela Onuachu Trabzon'da niye kalmak istiyor? Çok kiralık gitti, yoruldu. Benim tohumum bu toprakta tuttu, orada kalmak istiyor. Doğru. Yunus Akgün de Galatasaray'ın altyapısından çıktı çıkalı bir Adana Demirspor geldi. Sonrasında bir yurt dışı olmuyor, yoruluyor ve futbolcu için bir karar verecek. Bakın takasta da kullanılabilir, bunu da belirteyim. Fakat Okan Hoca kendisini kampta görmek istiyor. Gördükten sonra kararını verecek. Ama Barış Alper Yılmaz satılırsa ki çok ciddi teklifler var. Duracak gibi değil. Yunus Akgün de kalabilir. Oğuz Aydın transferi bitmek üzere. Hani 3 tane kanat futbolcusu Yunus Akgün'de kaldı diyelim. Bir futbolcu daha gelecek ve 3. bir kanat oyuncusu olarak bir de Gökdeniz'le beraber 4 eder. Gerek var mı? Bu yığılma olmaz mı diye sorabilirsiniz ama Galatasaray bir tek kulvarda mücadele ettiği için gözünüze çarpmış olmayabilir. Karavana transferlerinin boşluklarını Okan Buruk'un dokunuşları kapattı. Yani çok sırıtmadılar ama artık birkaç kulvarda mücadele edeceği için sırıtabilirler. Bu noktada çok transfer değil, önemli olan isabetli transferlerdir. Kaldı ki Galatasaray'da boş futbolcunun peşine gitmez diye düşünüyorum. Gökdeniz Bayraktar istedikten sonra, yani Galatasaray istiyor, takip ediyor. Ancak bu transferden vazgeçebilir. Bunu da söyleyebiliriz. Bugünkü şartlarda istiyor. Bunu belirteyim. Bugünkü şartlarda istiyor. Aynı şekilde Oğuz Aydın'ı bütün takımlar istiyor. Fakat Galatasaray'ın çok ciddi bir teklifi var. 3 milyon euro artı bir futbolcu. Sanırım Yunus Akgün olacak. Öyle geliyor bana ama futbolcu belirtilmedi. Akdeniz gazetelerinin servis ettiği haberde Cim Bom'un 3 milyon avro artı bir futbolcu, gerekirse iki futbolcuya da çıkabiliriz dediği ifade edildi. Ama eder mi? Bence eder. Zaniolo takımda kalacak gibi, sakatlığından sonra teklifler geri çekildi. Kısa vadede düzelirse tabii ki teklifler gelebilir. Galatasaray kendisini düşünmüyor. Bir anlamda sarı kırmızıların elinde patlamış olan bir futbolcu oldu. Zaniolo ile ilgili gelişmeler zaman endeksli olarak ilerleyecek. Kerem Aktürkoğlu ayrılıyor arkadaşlar. Net bilgi ve İspanya La Liga'ya gidiyor. Real Sociedad'ın 15 milyon avroluk teklifi var. Şimdi Kerem Aktürkoğlu gibi bir futbolcu 15 milyon avroya gidiyorsa Rey Manaj gibi bir isim 15 milyon avroya gelmez. Daha doğrusu Galatasaray getirmez. Bu anlamda Galatasaray'ın kırmızısı gidiyor dedik ya, işte Kerem Aktürkoğlu artık bu saatten sonra bağlasan durmaz. Zamanı geldiğini düşünüyor ve onun yerine Galatasaray Sarı'yı getiriyor. Yani Yusuf Sarı'yı getiriyor. Görüşmeler başladı.
Rakam boyutunu henüz öğrenemedim. Yusuf'un alacakları var biliyorsunuz. Adana Demirspor'un ekonomik krizi var ve futbolculara ödeyemediği maaşları var. Bu konu aşılabildiği takdirde ki aşılacak. Yusuf Sarı'yı isteyen Okan Buruk ve Galatasaray'da isteyen Yusuf Sarı var. Bu transfer gerçekleşiyor. Yani Galatasaray'dan bir kırmızı kanat gidiyor, yerine sarı bir kanat geliyor diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.